Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çiğ köfte mukbangla beraberim sizinle. Umarım keyif alırsınız. Umarım ben de yediğimden lezzet alırım. Yanımda da içeceğimiz var. Afiyet olsun. Öncelikle açalım. Bir şeylerin açma sesi çok güzel, hoşuma gidiyor. Ama pek açılmıyor galiba. Zor açılan cinsten yapmışlar herhalde. Görüntüsü gayet güzel. Soslarını açamadım ama şu çatal yardımıyla iki tane yutkundum ya. <laughs> İki tane sosu var içinden çıkan. Ee, nar ekşili sos ve çiğ köfte sosu diye geçiyor. Çiğ köfte sosunun içinde sanırım biraz acılık e, içeren bir sos olması gerek. Tadacağız, deneyeceğiz. Bugün bir de sizinle sohbet etmek istediğim konu e, hazır çiğ köfte yiyorken e, ilk çiğ köftemi ne zaman yaptım, nerede yaptım? Onun hikayesini biraz anlatmak isterim size. Tadalım bakalım. Tadı fena değil. Yani etsiz çiğ köfte aslına bakarsanız ben çok sevdiğim bir şey değildir. Çok tercih ettiğim bir şey değildir. Ama sanırım bu Avrupa Birliği uyum e, süreciyle beraber e, açtığımız dosyalarla ilgili çıkmıştı bu süreç. Böyle başlamıştı diye hatırlıyorum.
Yani fena olmadı tabii ama evlerde gene bu çiğ köfte durumunu, olayını etli yapabiliriz. Siz nasıl tercih ediyorsunuz bilmiyorum. Etli çiğ köfte sever misiniz? Sevmez misiniz? Video izlerseniz yazmanızı isterim. Bilgi sahibi olmak isterim. Merak ediyorum siz nelerden hoşlanıyorsunuz. Ama ben ikisini de yerim. Tercih sebebi e, ise durum tabii ki etli çiğ köfteyi tercih ederim. Ben çiğ köfteyi yapımını babamdan e, görerek öğrenmiştim. Yani nasıl yapılır, işte ne kadar konur, e, yani oranı, e, malzeme oranlarını şaşırırsak ne olur? Hepsini bana kendi öğretmişti. Göstermişti. Kendi yaparak bana göstermişti. Ben de ilk çiğ köftemi e, üniversite e, öğrencisiyken yapmıştım arkadaşlarıma. Zaten hep e, muhabbet olur. İlk e, tanıştığınız işte eve çıkıyorsunuz, tanışıyorsunuz, yurda, yurtta falan kalıyorsunuz. Daha sonrasında eve çıkıyorsunuz. İşte arkadaş ortamlarında herkes ne yaptığını ya da e, neyi güzel yapıyorsa ya da neyi güzel yapabilme potansiyeli varsa onu ortaya çıkarıyor. İşte kim güzel yemek yapar, kimi temizlikten hoşlanır, kimi ben güzel e, sesliyim, güzel gitar çalarım, size gitar çalayım, ortamlara akalımcılar vardır. E, ben de biraz yemekçiydim. Yemek yapımından anlardım. E, daha önce yapmışlığım da var idi. O yüzden anlardım. Severdim de yemek yapmayı. Dolayısıyla çiğ köfteyi de yapmak istedim. Bir gün öyle bir ortam oluştu. Herkesi topladım bir etrafa, etrafıma. Ee, büyükçe de bir tepsimiz vardı. Çiğ köfte tepsisi. Derin böyle. İçi yüzeyi e, tırtıklı. Kıyma ve e, bulgur daha çok ezilsin diye. Yoğun olarak ezilebilsin diye. Bütün malzemeleri karıştırıp oranına göre, kıvamına göre her şeyi aslına bakarsanız eksiksiz yaptım. Yani e, tadının güzel olmaması için herhangi bir sebep yoktu.
Hatta güzelce böyle e, işte acısız isteyenlere biraz acısız, acı koymadan önce e, ayırdık. İşte orta acı isteyenlere biraz acısını koyduktan sonra ayırdım. Bol acı isteyenlere en son e, komple acıyla beraber e, yaptım ama e, tamamıyla fiyaskoydu. <laughs> Neyi yanlış yaptım, neyi hatalı yaptım şu an bile bilmiyorum. Yani çiğ köfte ustası olamadım. Üzerinden uzunca seneler geçti. Ama o günden bugüne tek fark, şimdi artık daha yenilebilir çiğ köfteler yapabiliyorum. Uzun zamandır da yapmadım ama yapabiliyorum. Sanırım, yani sanırım demeyeyim ama en önemli şey burada kullandığınız malzemelerin güzelliği, kaliteli olması ve sizin ona o köfteyi yoğururken ki harcadığınız emek. Emek nasıl, ne kadar çok olursa, çiğ köfteyi çok yoğurursanız ve doğru yoğurursanız e, o kadar güzel ve o kadar olmuş oluyor. Yani tam randımanlı olmuş oluyor. O yüzden benim yaptığım çiğ köfte biraz fiyasko ile sonuçlandı. Ama bugün yaptığım çiğ köfteyi de e, kesinlikle atmadık. Herkes yedi. Çünkü eminim kimse evde yapılmış bir çiğ köfteyi e, o zamana kadar, yani tadan olmuştur mutlaka da, e, aradaki farkları ya da benim yaptığım çiğ köftenin kötü oluşunu fark edecek kadar deneyim sahibi insanlar, kişiler değildik. Ben de değildim. Onlar da değildi. Böylelikle yani konuyu çözmüş, halletmiş olduk. Ama çiğ köfte bol e, kalorili bir yiyecek. Yani hmm, bunu aslına bakarsanız birçok çeşit e, yöntemlerle yiyebilirdik. Marulla, bir salatanın yanında, lavaşla, en güzel lavaş olur. Ama böyle e, nasıl söyleyeyim size, lavaşla yediğiniz zaman o bütün çiğ köfte lavaşın yüzeyine sürtünüp ona yedirip içine de envai çeşit yeşillik doldurduktan sonra ben çok tıkanıyorum. Yani lavaşla ya da ekmek türevleriyle sanırım yiyemiyorum.
Siz yiyebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama çiğ köftenin benim için olmazsa olmazı, bugün yanımda maalesef yoktu, limon, ki ben çiğ köfte yaparken limonu da içine koyarım. Yapımında koyarım en son aşamada. Ve olmazsa olmazı içecek. Yani kola olmadan ya da asitli herhangi bir içecek olmadan çok yemek yemiyorum. Bu tarz bir yemek yemiyorum. Bu arada soslar gayet güzel. Bu aldığım paketin içinden çıkan soslar gayet güzel. Bunu ben e, A yüz bir'den aldım. Fiyatı da çok uygun. E, fiyatını söylemiyorum ama çok uygun. Ve şöyle söyleyeyim, yani bir kişiyi rahatlıkla doyurabilecek e, kapasitede, gramajda. İki kişinin bile bir mezesi olabilir. Yani yanında herhangi bir başka bir içecek içiyorsanız, alkol alıyorsanız iki kişi için de bir ideal gramajda diyebilirim. Ben şu an tıka basa doydum. Vallahi. Bunun içindeki tabii bulgur bizi doyuran, e, daha da önemlisi şişiren sanırım midemizi. En önemli şey o. E, daha sonrasında da acıktırıyor tabii. Kısa bir süre içinde, bir kırk beş dakika içinde eğer yanında işte ekmek ya da lavaş türevlerinden yemediyseniz, onlarla beraber yemediyseniz, yeşillik zaten acıktıran bir şey. Bu da beni acıktıracak. Ama ben yemeyeceğim. Bitti. Çiğ köfte anım e, böyleydi. İlk çiğ köfte yapma anım böyleydi. Sonrakilerinde de e, ilki kadar rezil olmasa da e, gittikçe başarıya ulaşan bir e, başarılı çiğ köfte yapma girişimlerim oldu. O ivmeyi hep yukarı doğru çıkarttım. En sonunda da güzel yaptım tabii ki. E, ama etli yapıyorum. Hep de etli yaptım. Hiç e, böyle yemedim. Yani kendi yaptığımı etsiz yemedim.
Anılarım çiğ köfte ile alakalı bunlardan ibaret. Umarım daha çok sohbet edebilir sizinle. Ee, daha çok sohbet edip sizinle paylaşmam için de e, beğendiyseniz, beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, videoyu da beğendiğinizi beğen e, tuşuyla belli ederseniz ona da sevinirim. Ee, İki sevindirici gelişmeyle aranızdan ayrılıyorum. Kendinize dikkat edin. Yeniden görüşmek üzere.